Ünlü markanın çok istenen çantasını bakın ben nasıl yorumladım. Öncelikle görselde gördüğünüz ölçülerde 7 parçayı sık iğne ile git gel şeklinde hazırlıyoruz. Yan parçaları üst üste koyarak 3 tarafını sık iğne ile dolaşıyoruz. Ön, arka ve taban parçalarının da 3 tarafını sık iğne ile dolaştıktan sonra ilmek kaydırma ile önce taban ile gövdeyi, sonrasında ise gövde parçalarını birbiriyle birleştiriyoruz. FY çanta aksesuarı muhteşem kaliteli deri aksesuarlarıyla ile de çantamıza son dokunuşlarını yapıyoruz ve sonuç. Çok güzel olmamış mı? İtiraf ediyorum, bu çantayı kimselere vermeye kıyamadım ve kendime ayırdım. Detaylı anlatım videosunu Aryalara Tasarım YouTube kanalımda bulabileceğiniz bu eşsiz güzelliği beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı, kaydetmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir başka güzellikle daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.